Ben Sayın beraber ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi dört saat boyunca masanın altında kalma videosu çekiyoruz.
Boyunca altında kalacağız. Evet.
Sadece Kuzey'le birlikte çekiyoruz. Herhalde Kuzey biliyorsunuz, o da video çekiyor. Uygar Beben gibi.
Hemen kanalıma abone olun yoksa sizi var ya. Kuzey'le o kanalına beş yüz kişi, kişi abone olsun.
Benim kanalıma da iki yüz dokuz yüz doksan dokuz bin iki yüz elli bin trilyon trilyon kişi abone olsun.
Olsun bana iki.
Ne diyorsun lan? Neyse. <laughs> Ya sen bak pes edeceksin ya ben. Ona göre ben pes edersem sen kazan. Sen pes edersen ben kazan. Asla pes etmeyeceğim.
Ben de hastayım.
Ay.
Ayağım değdi.
Oğlum ayağım değil de ya gölgeden çıkmadı yani.
Gölgeme dokundum oğlum.
Tamam. Ben korkuyorum ha.
Ya makineden ses geliyor.
Bir yandan makine sesi geliyor. Kim kazanacak lan sen?
Ar- Arkadaşlar bu korkak tavuk. Bundan korkun siz.
Ben korkak değilim lan.
Slenderman'dan korkuyor. Sen kafadan korkuyor.
Korkma oğlum. Sadece arada sırada işte böyle. İşte böyle arada sırada korkuyorum.
Bilmem kaçıncı kolpası.
Bu arada Kuzey de video çekiyor, ben de video çekiyorum. Bakın. Kuzey de video çekiyor. Benle beraber ben de çekiyorum şu anda. İkimiz video çekiyoruz. Ana korkmadı lan. Beni trollüyor da kendi korkmuyor. Ben yapmaya başladım. Sen kendine oyuncak bile bulmuşsun ya. Neyse. Herhalde ben de kendime oyuncak bulacağım. Ben <laughs> korktum ya.
Ben vallahi hiç pes etmeyeceğim.
İkide bir beni korkutuyor. Ben de pes etmeyeceğim lan. Erkek ben pes etmeyeceğim. Davul çalmıyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Bakın.
Ben de video çekiyorum. Kuzey de video çekiyor şu an.
Ne bakıyorsunuz lan? Ne bakıyorsunuz lan?
Yani yürü git kendi kamerama söyle sen ilk önce onu. Değil mi?
Söyleyeyim mi? Ayağın, ayağın bu e, ışığa değerse kaybediyorum.
Şimdi sıçtık lan.
Söyleyeyim.
Şuradaki televizyondan bakın göstereyim. Şuradaki televizyondan şarkı açıp gelecektim de. Çıkarsam tabii eğleneceğim. <laughs> Kesin ben dayanamayacağım burada. Kesin!
Ya da ben deneyeceğim, sen dayanamayacaksın.
Değil mi? Sence kim kazanır lan?
Ben kazanırım yani.
Ok yapın. Hmm.
Ya ben muhtemelen kaybetmeyeceğim yani.
Ben kazanacağım. Bak. Sen yirmi dakika boyunca bu videodan elenmezsen valla iki saat sürer bu videonun bitmesi, elenmen lazım. Video tam yirmi dakika olana kadar tamam pes etme. Tamam yirmi dakika olunca ikimizden biri pes edecek. Kesin seni ettireceğim ben. Aa!
Son.
Hadi ayağını çıkar da ben kazanayım. Çok sıkıcı şarkı söylüyor.
Bir dakika, şimdi bir şeyler yapayım. Bir dakika. Aha bak.
E biziz.
Aklıma çıktı.
Kafa çıktı şu anlık sayılır.
Işığa çıktı.
Ama şu anlık sayılır. Ve perde beni korudu bak. Perde de koruyabiliyor. Böyle perde koruyabiliyor. Evet. Şu anda çıktı gerçekten. Hadi eğlendim. Ben kazandım.
Ya.
Hadi neyse.
Hayır, daha challenge başlamadı.
He, şimdi başlasın o zaman. Ben yapıyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hadi iyi geceler.
Bir dakika, bir dakika. Şey, e, kumandayı alayım.
Evet, kumandayı altın müzik açalım.
Hadi kayıt baş, kayıt başlasın.
Ne ara aldın lan?
Hadi. Buradan izleyelim.
Ayaz açsın lan Ayaz.
Ya hep ayaz ayaz olmaz.
Olur olur.
Ay, ay. Hadi birazcık kendi kanalımızı izleyelim lan.
Ya benim kanalımı izle ve abone koy.
Evet.
Abone ol lan.
Kuzey Loki.
Güzel Loki değil. Rüzgar Berke. Abone ol.
Lan. Hadi ona sen.
Çok kötü video çekmiş. Bakın şu videoya ya.
Al. Bak bu da benim köpeğim, gördün mü?
Ne ismi? İsim ne?
Garip.
Garip diye isim mi olur Mari?
Şaka şaka.
Za.
Aslan.
Hı?
Aslan.
Aslan kaplan mırtlan.
Bu benim köpeğim işte. Akıllı ol seni.
Oğlum ben yavru köpek alacağım, büyüteceğim, kucağımda besleyeceğim. Çocuk yedik.
Arkadaşlar benim şarjım bitiyor. Hadi, hadi bay bay.